Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok almak istediğiniz şeylerin gerçekleşmemesinden kaynaklanıyorsa hayatınızdaki bazı sorunlar, bunları düzeltmek için yapacağımız bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazıp bu kağıdı yanınızdan ayırmazsanız yirmi yirmi beş gün içinde hayatınızdaki birçok şey olumlu olacaktır. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz ve bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bereketinizin, nasibinizin, kısmetinizin açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem aile haklarıyla yazılır, küme hakla yazılır ve nesli hakkı devam eder. Şimdi bu hazırladığımız kağıdı bilgisayarda ekran görüntüsü alıp dediğim şekilde uygulamanız yeterlidir. Yani bir bilgisayardan çıktısını alın. Bu nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bir lavaboda yakıp küllerini toprağa gömüyorsunuz. Bu yaptığımız işlem bir ay içinde ev içinde olumlu şekilde enerjiyi görmenizi sağlayacaktır. Ayrıntılı profesyonel yardımcı, yardımcı olmamı isterseniz de bana telefon numaramla ulaşabilirsiniz her zaman. Ve istediğiniz şekilde işlem yapmanıza da yardımcı olabilirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.